Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir cilt bakım yağı hazırladım. Cildinizdeki derin kırışıklıkları açarken göz çevresindeki kırışıklık ve cilt sorunlarını giderme özelliği bulunuyor. Özellikle kuru ve hassas ciltlerde cildi rahatlatıyor ve cilt kuruluğunu önlüyor. Aynı zamanda bunu vücudunuz içinde kullanabilirsiniz. Bu hazırlayacağımız doğal yağı güzel bir şekilde kreme de dönüştürebiliriz. Hemen videonun yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada lütfen videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Öncelikle burada aynısefa bitkisinden yararlanıyoruz. Aynısefa bitkisi cilt kırışıklıkları ve cilt kusurlarını gidermede ve cildi yenilemede oldukça başarılıdır. Bunun kurusu aktarlarda satılıyor ya da bu şekilde bahçenizde ya da saksılarınızda varsa kendi çiçeklerinizle de bunu hazırlayabilirsiniz. Kurusuyla yapılan tarifi var bunun. O bu tariften biraz farklı yapılıyor. Onun da linkini hemen alta açıklamaya bırakıyor olacağım arkadaşlar. Tazesiyle güzelce yıkayıp süzülmesini bekledikten sonra hemen bu şekilde çiçek kısımlarını bir tabağın içerisine ölçü olarak kullanıyoruz. Çiçekleri kopardıktan sonra o dibindeki tomurcuk olan kısmını da mutlaka ekleyin içerisine. Çünkü orada da cildimiz için çok güzel vitaminler bulunuyor. Şöyle dolu dolu bir ölçü aynısefa çiçekleri yıkanmış, kurutulmuş ve steril bir biçimde bu şekilde yapraklarıyla ayrı ayrı koyarsanız yağınız çok daha güzel olacaktır. Ben bunu kuru ve cam bir kavanozun içerisine koydum. Temiz olacak, ıslak olmayan bir kabın içerisine ve aynı ölçüyle de zeytinyağı kullanıyorum. Burada badem yağı ya da üzüm çekirdeği yağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağlarla da hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunu da ekledikten sonra hemen su banyosu ile ocağıma götürüp bunu kaynatmaya başlayacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın ısısını düşürüyorum ve 30 dakika daha bunu bu şekilde kaynatmaya devam ederken ara ara da güzelce karıştırıyorum ve biraz da çiçeklere baskı uyguluyorum. 30 dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve içeriğindeki o su soğuyana kadar bunu orada bekletiyorum. Soğuduktan sonra hemen bunu suyun içerisinden alıp uygun olan cam bir kavanozun içerisine süzüyoruz. Hazırlanışı bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Cilt üzerine vermiş olduğu etkiler paha biçilemez. El üzerindeki kırışıklıklara, cilt tonu eşitsizliğine, aynı zamanda cildinizdeki iri gözenekleri toparlamada ve cilt sarkanlarını toparlamada çok başarılı. Bir iki damla alıp cildinizin kusurlu olan bölgelerine uygulamanız ya da komple temiz olan yüzünüze bu yağ ile masaj yapmanız yeterli olacaktır.
Gece sürün ve sabah yıkayın. İnanılmaz etkili. Ve bir de bununla güzel bir krem de hazırlayabilirsiniz. Aloe vera jeli, keten tohumu jeli, ayva çekirdeği jeli gibi jellerle hazırlayabilirsiniz. Ben de hazır aloe vera var. Hazır aloe vera'nın jelinden şöyle 2 tatlı kaşığı kadar hemen cam bir kabın içerisine koydum. Şimdi 1 çay kaşığı kadar da hemen kendi yaptığım misler gibi olan aynısefa yağımı da ekledim ve iyice karıştırıyorum. Krem ve yağın raf ömrü buzdolabında 10 güne kadardır. O yüzden bu şekilde az az yapın arkadaşlar. Ve bittikçe bittikçe yenisini yapabilirsiniz ama arada bir hafta kadar cildinizi dinlendirin ve tekrar bu tariflere geçin. Gece ya da gündüz kullanılabilir. Düzenli olarak kullandığınızda sonuçlar orada olacaktır. Cildinizin daha ışıl ışıl, daha berrak ve kendi yaşınızdan çok daha genç görünüm elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulamak istiyor bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi arkadaşlarınızla paylaşırken Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip edebilirsiniz. Dilerseniz az önce süzmüş olduğumuz o çiçeklerden kreminizin içerisine atıp o güzel vitaminlerden bu şekilde yararlanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kremimiz ve yağımız çok güzel oldu. Kapaklarını kapayıp buzdolabına kaldırın ve günde bir kere geceleri yatmadan önce cildinize uygulayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.